Merhabalar arkadaşlar, ben Engin Zat, Qbicart e, robotik ve kodlama eğitmenlerinden. E, şimdi bugün sizlerle beraber bir müzik kutusu yapmak istedim. E, bu müzik kutusunun nasıl yapıldığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizler de evlerinizde. E, ben dört tane kutudan e, oluşan bir müzik kutusu yaptım ama çok daha fazlasını isterseniz sekiz, isterseniz on iki kutulu bir müzik kutusu yapabilirsiniz. Mantığını bir kere anladıktan sonra. E, kutuların her biri bir tuşa basarak çalışıyor. Ben klavyedeki tuşlar yan yana oldukları için Q, W, A ve S tuşlarını bunlara uygun gördüm. Sizler tabii ki istediğiniz tuşları kullanabilirsiniz. Sizin klavyeniz benden farklı olabilir. Q klavye, F klavye farklı bir klavye olabilir. Yan yana e, neşenize göre isterseniz rakamlar, isterseniz harflerle istediğiniz harfleri kullanabilirsiniz. Şimdi hadi gelin isterseniz e, bir e, nasıl çalıştıklarına bakalım. Q, W, A ve S harfleriyle bakalım müzik kutumuz nasıl çalışıyor. Tıkladığımız zaman gibi istediğiniz e, melodileri alt tarafına atıp e, istediğiniz resimleri arka plana koyup tuşa bastığınız zaman sizin istediğiniz müziği çalmasını sağlayabilirsiniz. Hadi şimdi gelin hep beraber kodlarına bir göz atalım. Öncelikle e, yeni bir proje açalım ve tabii ki projemizin dilini Türkçe olarak seçelim. Ee, öncelikle gelin isterseniz hep beraber şu kediyi, kediyi kullanmayacağız bugün. Ee, onun yerine kendimiz bir karakter e, çizeceğiz. Önce çizeceğimiz karakterimiz tabii ki gördüğünüz, az önce gördüğünüz gibi bir kare olacak. O yüzden hemen kukla çizim butonuna tıklıyorum yeni bir karakter eklemeden. Ee, ve alt taraftan karemi seçiyorum. Karemin boyutunu şöyle dört kare ekrana sığacak kadar, bir tanesi bu olursa eğer dört kare sığacak kadar ayarlıyorum. E, dikkat etmek istediğim şey tam orta noktasının e, ekranın tam orta noktasına denk geldiği. E, bu benim için önemli. Ve ardından hatırlarsanız eğer bu kare ilgili tuşuna bastığım zaman değişip farklı bir kostüme geçiyordu. Mesela bir davul, mesela bir gitar veya başka bir piyano, başka sizin e, istediğiniz farklı bir şey de çizebilirsiniz. O yüzden ben bir karakter için bugün bir kukla için iki farklı kostüm kullanacağım. Kostüm için de sol alt köşedeki minik kediye tıklıyorum. Ve buradan yeni bir kostümü seçmek için büyüteç tuşuna basıyorum bir kukla seçmek için.
Ee, kullanacağım karakterler daha çok müzikle ilgili oldukları için hemen müzik sekmesine geçiyorum. Ve buradan e, bir adet drum, yani davul kostümünü e, seçerek ekranıma ekliyorum. E, ekrana davul kostümünü ekledikten sonra ise e, burada bununla ilgili bir tabii ki ses çıkması lazım, değil mi? Kostümüm kare ve davul. İkisi, davul birazcık küçük oldu derseniz eğer hemen seçerek onu köşelerinden tutup birazcık büyütebilirim. Önce tamamını seçiyorum ok yardımıyla. Sonra birazcık büyütüyorum. Tam olarak ortalamam önemli. Tam olarak ortalama işini halledeyim. Sonra kutunun arkasında saklanıp saklanmadığını ikisi arasında geçiş yaparak kontrol ediyorum. Artık seslerden buna uygun güzel bir davul sesi bulabilirim. Ee, hemen sesler sekmesine tıklayarak bir adet davul sesi arıyorum. Vurmalılar e, bölümünde bunu daha iyi bulabileceğimi düşünüyorum. Eğer play tuşuna basarsak bunu bir test edebiliriz. Güzel. Benim davulum buydu. Evet. Bunu seçerek e, drum sesini e, kodlarımda kullanmak üzere hemen seçenekler arasına ekliyorum. Artık sesim var. Kostümlerim var. Beatbox'ımın, yani müzik kutumun karesi ve arkasında saklanan davulum. E, şimdi de isterseniz hadi gelin bunun kodlarını yazalım beraber. Şunu birazcık küçülteyim ekranımı daha net görebilmek için. E, elbette artık bunu biliyorsunuz. Olaylar bizim e, Scratch dünyasında genellikle yeşil bayrağa tıklandığında başlıyor. O yüzden bunu bir alıp ekranımın e, kod kısmına koyuyorum. Kodları yazdığım kısma. Ondan sonra ne olmasını istiyorum biliyor musunuz? Ben oyuna ne zaman başlarsam başlayayım benim e, öncelikle bu kareyi görmem gerekiyor. Dolayısıyla görünüm sekmesine gelip e, hangi kılığa geçmesini istediğimin, karakterin, kuklamın hangi kılığına, kılığa geçmesini istediğini hemen burada yazıyorum ve kostüm bir kılığına diyorum. Çünkü e, karemin, şöyle hemen kontrol edelim kostümlerden. Kostüm bir kare, drum A şekli ise benim e, davulumun görüntüsü. Şimdi ise yapmak istediğim şey, e, hatırlarsınız bir harfe tıklandığı zaman bunun e, benim için şekil değiştirip müzik çalmasıydı. Bunu yapmak için şöyle bir cümle kullanacağım. Bu cümleyi öncelikle bir söyleyelim. Kulağımız alışsın. Daha sonra bunu kodlarla oluşturacağız. Ee, eğer Q tuşuna basılırsa, eğer Q harfi tuşuna basılırsa e, şeklini değiştir, müziğini çal ve eski şekline geri dön. Yapmak istediğim şey bu. Hadi bakalım şimdi beraber bir deneyelim. Ee, eğer ise komutları bildiğiniz gibi kontrol komutlarının altında, kontrol grubunun altında e, bunu alıyorum. Ve şunu kontrol etmem lazım.
Q harfine, Q tuşuna basıldı mı? Bu da elbette algılamak istediğim durum. Ee, neyi algılıyorum? Ben şu anda Q harfine basılıp basılmadığını algılamak istiyorum. Bu yüzden gelip algılama seçeneklerinden, tuşlara basılma seçeneklerinden Q harfine, Q tuşuna basıldı mı diye soruyorum. Eğer basıldıysa, eğer Q tuşuna basıldıysa yapmak istediğim şey bir sonraki kostüme geçmek. Bir sonraki kostüm biliyorsunuz zaten iki tane kostüm olduğu için drum kostümüne geçecek. Bunu bir sonraki kostüm olarak seçmemin, drum A kostümüne geç demememin sebebi ise diğer tuşlarda bu, bu, bu kuklamızı kodlarını oluşturduktan sonra kopyalayıp e, yeni e, kuklalar oluşturduğumuz zaman hepsinin tek tek isimlerini yazmaktansa bir sonraki kostüme geçmesini sağlamak e, bizim için kolaylık olacak. Daha sonra tabii ki sesini çalmasını istiyorum. Bu yüzden ses komutlarını çalıyorum. E, drum sesini bitene kadar çal diyorum. Şu anda sadece zaten burada seslerde bu sesim var. Dolayısıyla aynen bunu seçmem lazım. Ardından da ilk kostümüme, yani kostüm bir kılığına geri gel diyorum. Tabii bunu Q harfine basıldığı zaman yapılmasını istiyorum ama Q harfine basılıp basılmadığını benim yeşil bayrağı tıklandığında sadece bir kez değil, sürekli olarak kontrol ediyor olmam gerekiyor. Böylelikle her ne zaman Q harfine basılırsa bu işleri benim için yapacaktır. Hadi bir deneyelim mi, ne dersiniz? Yeşil bayrağı tıklıyorum ve Q harfine basıyorum. Çok güzel. Bu güzel çalıştı. Şimdi artık bu kuklanın çalıştığından emin olduğuma göre bunun bir kopyasını çıkartabilirim. Ee, kopyasını çıkart diyorum. İkinci kuklam oldu. Bir daha kopyasını çıkartıyorum. Üçüncü kuklam da geldi. Bir daha kopyasını çıkartıyorum. Dördüncü kuklam da geldi. Şimdi önce kuklalarımı teker teker tıklayıp yerlerine yerleştiriyorum. Kukla birimi başa, kukla ikiyi onun yanına, kukla üçü onların altına ve dört numarayı da yerine koyuyorum. Hepsinin birbirinden kopyaladığım için e, şey, şeylerini, boyutlarını değiştirmeme hiç gerek yok gördüğünüz gibi. Artık birbirlerinin tıpkısının aynısı zaten onlar. Ama benim canım e, şunu şu, şunu istiyorum ki bunlar birbirlerinden farklı renkli olsunlar ki e, aralarındaki farkı anlayabileyim. O yüzden kukla ikiye gidiyorum. Zaten bunların sesleri de ve arkalarındaki şekiller de farklı olacak aslına bakarsanız. Dolayısıyla hemen kukla ikiye tıklıyorum. Kostümler diyorum. E, bunun rengini, dolgu rengini değiştirmek için e, kovamı seçiyorum ve dolgu rengini kırmızı yapıyorum. Harika.
iki numaralı kuklamın drum olmasını istemiyorum. Farklı bir tane seçeceğim. Farklı bir tane şekil seçeceğim müziklerden. Gene zil. Zil görselini seçiyorum. Evet. Peki saklandığım zaman arkasına geçiyor mu? Evet, güzel. Şimdi geliyorum üçüncü kuklama. Üçüncü kuklamın rengini daha farklı istiyorum. Ne yapabiliriz mesela? Yeşil. Güzel. Hemen yeşile boyadım. Gene farklı bir karakter istiyorum bunun için. İkinci kostüm olarak. Onu da gene müzik bölümünden mesela gitar olarak seçiyorum. Peki. Gitarı da seçtim. Gitar da karemin arkasına tam olarak saklandı mı? Hop, bir kere gizleyip gösteriyorum. Saklanmış. Güzel. Şu niye böyle kaldı? Hemen öbür kostüme geçelim. Dördüncü kuklama geliyorum. Bunun da rengini gene tamamen farklı. Mesela mavi olarak şey. Peki mavi olarak seçiyorum. Böylelikle ve şeyi de değiştireyim. Görselini de değiştireyim. Farklı bir müzik aleti koyalım buraya da. Bu sefer e, nelerimiz kaldı? Buraya da şu çanımızı koyalım. Peki. Çan da geldi. Birazcık küçük mü gözüküyor? Büyütebiliriz. Sıkıntı değil. Tam ortalamamız bizim için önemli. Tam ortaladık. Güzel. Şimdi de seslerini belirleyeceğiz tabii ki. Çanın sesine bir bakalım. Drum olmayacaktır. Çanın sesini e, vurmalılardan bell, yani şurada bir large cowbell var. Hemen test edelim. Güzel. Bunu kullanabiliriz. Large cowbell'i kullandık. Kostümlerden şuna gelelim. üç numarada gitarımız için kullanacağımız sese bakalım. Drum olmayacak tabii ki. E, döngülerde güzel bir ses olabilir. Bizim döngülerimize gitar. Evet. Tamam, bunu kullanabilirim. Hoşuma gitti. E, Guitar chords iki. E, gitar akorları iki numaralı şey kullanıyorum. Kovumuz var. Sadece e, şu kukla ikimizi değiştirmemiz kaldı. Burada da e, cymbal, yani bir zille ilgili bir tane ses bulmamız lazım. Hadi bakalım bunu da bulalım. E, sizin bu projeyi yaparken elbette çok fazla vaktiniz, araştırmak için zamanınız olacak. Hatta kendi seslerinizi bile kaydedebilirsiniz. E, dolayısıyla şunu bir deneyelim. <laughs> Çok hoş. Ama şu anda işimize yarayacağını zannetmiyorum. Ee, hadi bakalım. Şuradan bir zil bulalım güzel.
Evet, hi-hat. Güzel bir zil sesi. E, hi-hat'imizi de buraya koyduk. Şimdi bakalım e, kodlarımıza. Birinci kostümümüze geçelim. Yeşil bayrağı tıklandığında stop. Oyunu durduralım. Yeşil bayrağı tıklandığında bütün kuklaların kostüm bir kılıklarına geçtiklerini görüyorum. Ardından Q tuşuna bastığımda bakalım bu sefer ne olacak? Sadece drum çaldı. Çünkü diğer kuklalarda da drum sesini bitene kadar çal yazıyor. Oysa ki ben hepsi için farklı bir ses atamıştım. Peki hepsinin kendi sesini üstlerine koyuyorum şimdi. Bir daha deneyelim bakalım. Q harfine bastığımız zaman ne olacak? Aman tanrım. Aman tanrım. Bütün sesler birbirine girdi ve hepsi birden çalmaya başladı. Tabii ki e, birbirinden farklı düğmeler kullanmam lazımdı her ses için. Hepsinin sesini ayarladım. Kostümlerini ayarladım. Şimdi de gelin tuşlarını, komut vereceğim tuşları ayarlayalım. Q, W, e, A ve S tuşlarını kullanalım istemiştim. A ve dördüncü kuklam içinde S tuşuna basıldığında görevlerini yerine getir diyorum. Ee, şimdi bakalım. Önce Q'dan başlayalım. Intro. W çalışıyor. Gayet güzel. Peki S harfi? Harika. Son olarak da gitarımızı deneyelim. Bir de şöyle bir deneyelim bakalım nasıl bir şeyler çıkıyor ortaya. Evet, bugünkü e, projemiz bu kadardı ama eminim ki bu müzik kutusuna siz sadece dört tuşla değil sekiz, on belki daha fazla tuş ekleyerek e, birbirinden ilginç sesleri arkasına atarak çok güzel bir müzik kutusu yapıp e, D J'lik yolunda ilk adımınızı atabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdiden kolay gelsin. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.